Evet, bugün e, İstanbul Anadolu yakası Çekmeköy'deyiz. Motor devir daimimiz gitmiş, dağıtmış. Yeni devir daim aldık. Şimdi onun takımını yapacağız. Bak. Burası bayağı bir çamur basmış. Biz bezimizle şöyle yine bir temizledik. Evet. Şimdi yeni motorumuzu bir takalım. Bakalım ne olacak. Evet, yeni devir daim motorumuzu taktık. Şimdi kontrollerini de yaptık. Bakalım. Sıcak suyumuzu açalım. Evet, sıcak tarafını açtık. Ateşini yaptı. Şu an kombimiz yanıyor. Bakalım nasıl bir olayımız olacak. Şöyle al abi, sen video çek. Bir derecesine bak. Yok yok. Uzakta böyle çekebiliriz. Gel abi, şimdi elle bakayım. Suyun soğuk diyordu.
Şimdi oo, çok güzel, çok güzel.
Dokun bakayım abicim. Ev sahibi. Nasıl abi? Sıcak mı?
Sıcak olmuş, güzel.
Yakar mı elini? Buhar çıkıyor mu?
Tamam.
Çıkıyor. Evet.
Tamam, buhar çıkıyor.
Tamam, kapatabilirim abi. Kapatalım.
Şimdi
Evet, kombimizin e, devir daim motorunu dağıtmış. Bu şekilde devamlı çalıştığı için düzgün bir şekilde randımanda ne petekte ne sıcak suda randıman almadı. Sebebi bu. Dedik ısı sensörü alakası yok. Akış türbülasyonu alakası yok. Çünkü bu kombinin daha önce de bakımına geldik, yaptık. Buranın petek temizliği ve kombi bakımını yaptık. Zaten en son bakım yapıldığı halimiz bu şekildeydi.
Şey, araba.
Şu an devir daim motorumuz güzel çalışıyor. Duca marka taktık kombimize. Önceki e, Vilo'ydu. Vilo ile Ducalar birebir uyumludur. Sadece arasında göbek farkı var. Burası da bir uyumludur. Ağız kısmı birebir aynısıdır. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Kombimiz aktif çalışıyor. Devir daimimiz güzel. Pompamızın çalıştığını hissediyorum. Elimde şu an durdu. Evet. Şimdi derecemizi bir yükselteceğiz kombimizin. Petek modunu. Bakalım kaç derecedeymiş. Onu da görmüş olacağız.
Bir elliye verelim derecemizi. Barımıza yükselme yükselme olacak mı olmayacak mı? Onu bir görelim. elli yaptım şu an. otuz yedi derece sıcaklığımız şu an. Kombimiz yanıyor. Burada da gösterdiği gibi. Bakalım devir daim yaparken barımız yükselme olacak mı? Eğer yükselme olmazsa diyeceğim ki devir daim motorumuzu aldığımız motor çalışmıyor. Ama şu an çalışıyor. Aktif çalışıyor. elli dereceye verdim kombimizi. Bakalım ne olacak. Yavaş yavaş da biz kombimizi toparlayalım. Evet, kombimizin yan ve ön kapağını kapattık. Herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Kombimiz aktif çalışıyor. Barımız bir buçukta sabit. Petek modunda yanıyor. Bosch kombimiz bu. Klas altı bin olan modelinden kombimiz. Hermatik bir kombimiz. Ee, bunun da böyle sıkıntısını çözmüş olduk. Biz ünlü elektrik tekniği de tercih ettiği için Burhan Bey'e teşekkür ediyoruz. İyi günlerde, sağlıklı günlerde güle güle kullanmasını diliyoruz. İyi günler.
Evet Şaban Usta. Eline koluna sağlık.
Evet, müşterimizden bir yorum alıyoruz.
Eline koluna sağlık. Vallahi beni kurtardın hanımın dırdırından. En azından bu ses, aşırı bir ses vardı kombide. O gün geldim bakımını yaptın ama bu ses parçan yok demiştin. Allah razı olsun. Bugün parçayı aldı. Bak kombi çatır çatır çiçek gibi.
Çiçek. Çiçek gibi abi.
Eline koluna sağlık. Hakkını helal et.
Sizde abi.
Borcumuz neyse de şimdi konuşalım, hallederiz.
Sıkıntı yok abi.
Eline koluna sağlık. Vallahi çok güzel oldu. Hem sesi gitti hem de sıcak suda sorun vardı. O da halloldu.
Yani onların sorunu da şuradaki devir daim pompamızdan da aynen şöyle bir çıkarayım.
Devir daim pompasına değil mi?
Çıkaramadım.
Ha, bu değil mi?
Bundan da e, bobun kısmı aynen bobun kısmı yakmış zaten.
Bu da güzel. He. Yaktığı için de
Yapılan işlemleri müşterimizin gözü önünde yapıyoruz.
eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Tertemiz de teslim ediyoruz.
Vallahi artık komple ailemizde artık kombici olarak servisimiz devamlı sende. Allah razı olsun.
Sıkıntı yok abi. Her türlü yardımcı oluruz.
Eline koluna sağlık.
Cebinize, hanenize, kese, kes, e, kesenize bereket diyorum. İyi günlerde kullanmanızı diliyorum abi.
Güle güle kullan. İnşallah güle güle paranı harca.
Sağ ol abi. Hayırlı günler inşallah.